İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun Amanos Dağları bölgesinde terör operasyonu başlatıldığını duyurmasının ardından bölgede hareketlilik yaşanıyor. Jandarma ve sağlık ekiplerinin bölgede nöbeti sürüyor. Bölücü terör örgütünü tamamen ülke gündeminden çıkarmak ve bölgede barındığı değerlendirilen teröristleri etkisiz hale getirmek maksadıyla Adana Jandarma Bölge Komutanlığı'nca Yıldırım beş Amanoslar operasyonunun başlatılmasıyla bölgede hareketlilik başladı. Hatay'ın İskenderun ilçesi Amanos Dağları zirvelerinde bulunan Kaledibi Yaylası bölgesinde operasyonun başlamasıyla askeri hareketlilik yaşanıyor. Jandarma ve sağlık ekiplerinin bölgede nöbeti sürerken bazı köylüler de askerlere dua ediyor.
Askerlerimize Allah güç kuvvet versin. Buranın halkı da askerleri çok sever. Daha ne istiyorsunuz?